tat kazan abi çeriz taktım lan ben bununla beni abi beni şey abi çeneme tuttum ama tat ama bunu bir hafta götürlen demek lazım

Ben seni tanıyorum. <laughs> ben seni tanıyorum. <laughs> Allah'a bak. Ben seni tanıyorum. Allah'a bak. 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 Allah Vallahi ya bunu atamadım onun. Valla oğlum burada ne biçim olmuş? Bizim evin kalası bile daha güzel burada. Oğlum, Lan bu bir ne olur? Benim fotoğrafımı çektiremeyeyim ben telefonumla. <laughs> Çek. Abi saçımı kendi kendime kesiyor ya. Arkadaşlar. Tamam. Tala Hasan abi'nin damadı. Damadı ya mı? Hasan abi yaşın kaç? Hani seversen ya? Mehmet Çeliktepe Merkez Camii altında kasap kasap. Adamı dinleyin la. Dinliyor muyuz? Ya, ne kasap? İnşallah bundan sonra Mehmet de bizle beraber olacak. Ne isim ben Mehmet? Santor kasap. Santor Arkadaşlar. Noar Mehmet. Güzel. Noar Mehmet. Kendisi vefat etmiş herkes. Aa, abi başın sağ olsun abi. Başka beni de söyle. Hakeme itiraz yok. Görmese de itiraz yok. Ben de caminin altı oturuyorum. Ben abi böyle Hakeme bir gözlük daha istiyorum. Zaten görmüyor. Kartlar kullanacağım bak. Abi, sen bak. bak. Şey Akebi görmüyor abi. Ciddi senin yardımcı ol. Görmüyor abi adam. Abi, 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 adam. Çok abi çok şey çok bir şey söyleyince onlar da abi. Onu söylüyorum. Söyle bir şey demiyor abi. Ben söylüyorum.